Otoparkla ilgili çalışmalarımız yoğun bir şekilde devam ediyor. Yaptığımız ihale şartnamesindeki tarihin önünde gitmeye çalışıyoruz. Yani zamanında ve erken olarak bitirmek istiyoruz. Dolayısıyla bugün çift döküm sistemiyle çift araçta temelimizi atıyoruz. Radye temelimiz var üzerinde ve bu şekilde bunun en kısa zamanda bitmesini de sağlama programını da öne geçirme programını da başlatmış bulunuyoruz. Ekim ayına gelmeden önce de bu otoparkı bitirmek istiyoruz. Dolayısıyla çok hızlı bir şekilde gece gündüz çalışmamız gerekiyor. Biz de onu yapmak istiyoruz zaten şu anda. Bununla beraber uzun zamandan beri tenkit edilen, konuşulan bir olay var. Gökkubbe diye bir ortak büyük bir sosyal tesis, fuar alanı olabilecek şekilde büyük bir Isparta ve bölgenin bir tesisi olarak başlattığımız olayın bizim ihale komisyonumuz çok titiz ve net olarak çalışıyoruz. En ufak bir eksikliği kabul etmiyoruz. Bundan dolayı şu anda ihalemiz 3 kere iptal edildi ve şimdi de bu ayın, yani Nisan ayının 10'unda ihalemiz var tekrar. Ve bu ihalede inşallah daha önceki ihalelerimizde olduğu gibi birinde rekabet oluşmadı, birinde bir evrak eksikleri çıktı, yine birinde yine bir evrak eksiklikleri çıktı. O şekilde biz bunları Türkiye Cumhuriyeti'nin ihale kanunlarına göre bunları iptal etmek zorundaydık. Dolayısıyla 3 adet 45 günümüz kayboldu. Ama başkaları işte burayı yapamıyor, kalıyor, çürüyor diye de bu şekilde konuşanlar oluyor. Biz Isparta menfaatini düşünüyoruz, rekabet oluşmasını da düşünüyoruz. Eş dost meselesi de olmayan bir çalışmadır bu. Onun için maalesef böyle bir 3 tane 45 günümüz kayboldu. Ama ayın 10'unda bunun ihalesi yapılacak. İnşallah şu anda dosyaların alımı ve katılımı da yüksek olduğu anlıyoruz. Bu ihale inşallah hayırlısı bitsin dileğinde de bulunuyoruz. Arkasından yine özel idaremizin arkasında bir inşaatımız daha başlamış olacaktı. O da 2 kere iptale girdi. O da aynı şekilde evrak eksikliği ve rekabet oluşumu. Çünkü biz kamunun karını en iyi isteyen bir belediyeyiz burası. Ve bundan dolayı da o da yine Nisan'ın 13'ünde ihalemiz yapılacak. Yine onun da duyduğuma göre dosyalar alımı oldukça çoğunlukta olduğunu duyuyoruz. Bu açıdan da o ihalenin de güzel bir şekilde geçmesini diliyoruz.
Ve böylelikle iki tane büyük tesisimizin orada da temelini atacağız en kısa zamanda. İşte bu dediğim tarihlerde inşallah bu sefer ihalemizde bir eksiklik, aksaklık oluşumu olmazsa, çünkü rekabet oluşumu olacak kanaatindeyiz. Çok sayıda dosya alındığını biraz önce de ifade etmiştim. Ve her zaman santim santim belediyenin menfaatini, yani kamunun menfaatini en iyi şekilde bilerek, düşünerek sağlamak zorunda olduğumuzu ve sağladığımıza eminiz zaten. Onun için şimdiden o ihalelerimizde inşallah hayırlı olsun diyorum. Ciddi anlamda göstermelik otopark değil de planlı bir şekilde otoparkların yapılması gerekiyor. Otoparklar diyoruz, yani çok sayıda demek istiyoruz. Şu anda yakın bir tarihte iki otopark daha temelini hazırlıyoruz. İhalesini daha doğrusu dosyalarını hazırlanıyor. Böylelikle 4 tane büyük projemiz devreye girmiş olacak. İkisi işte 13'ünde de girerse, şu anda öbüründe bir yandan biraz önce bahsettiğimizi artık temellerini atıyoruz. Hem kazılarımızı, fore kazıklarımız hepsi bitti. Şimdi temellerini atıyoruz. İşin zor tarafı da tamamlandı. Şu anda da güçlü bir izolasyonla, koruyucu bir izolasyonla binamızın bohça izolasyonu vesaireleri de sağlıklı bir şekilde yapılıyor. Ve belediye fen işlerimiz ve teknik grubumuz bunun kontrollerinde sıkı bir şekilde yapılıyor. Yani kaliteli, eksiksiz ve uzun ömürlü, kalıcı yapılar yapma ihalelerine hazırlanarak yapıldı. Bunların da kontrollerini titiz bir şekilde her gün kontrol ediliyor. Böyle bir kamu kuruluşunda bu şekilde titiz kontroller, titiz ihaleler biraz zor olabiliyor. Ama biz bunun inşallah sağlıyoruz ve yapıyoruz. Bu da bütün bizim menfaatimiz oluyor. Belediyemizin menfaatine oluyor. İnşallah her şey Isparta için olsun. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.